Sevgili arkadaşlar, Türkiye'mizin en güney batısından Muğla'nın Datça ilçesinin sınırları içerisinde bulunan Knidos Antik Kenti'nden selamlar. Şu anda Knidos Antik Kenti'nin Hiroon'un içindeyim. Burası bir Hiroon ya da yazıldığı gibi okuyalım, Heroon. Burası hemen arkamda görmüş olduğunuz nişte eskiden şu anda çocukların oturduğu lahdin olduğu alan, bir zamanlar bir kahramana adanmış bir mekan. Bu kahramana adanmış mekanlara Heroon adı veriliyordu ve şu anda tam Hippodamos modeliyle, ızgara planıyla inşa edilmiş olan bu Knidos antik şehrinin hem kuzey-güney hem de doğu-batı istikametinde uzayan caddelerinin kesişim noktalarından bir tanesinde önemli bir mekandayız. Az sonra size bakın şu akantus yapraklı başlıklarıyla Korint sütun başlıklarının hemen yanı başından yukarıya doğru çıkan yuvarlak tapınağı Afrodit'ten bahsedeceğim bir alana götüreceğim. İşte o yuvarlak tapınağa çıkan caddenin hemen yukarı çıkarken sağ tarafında bulunan Heroon'da şu anda birkaç detay göstererek size Knidos'tan bahsetmek istedim. Bakınız şu anda Roma döneminde bir e, kahraman için yapılmış bu anıtsal, kutsal alan, bir mezar alanı. Şu görmüş olduğunuz niş geç antik dönemde, yani Bizanslılar döneminde önüne duvar örülerek kapatılmış. Evet, kahraman dedim. Burada eskiden kahraman varmış. Şimdi de sen kahraman varsın değil mi? <laughs> Bu kahramanlar için yapılmış olan Heroon'da bakın şu anda bir dükkan büyüklüğünde olduğu için buradan çıkan demir curufatı ve arkeologların yapmış olduğu son dönem kazılarında ortaya çıkartılan amforalar buranın geç antik dönemde, yani Bizans zamanında bir dükkana çevrildiğini de ortaya koydu. Yani bir zamanlar Roma döneminde iki bin yıl önce görmüş olduğumuz alan bir heron olarak tasarlanmış olmasına rağmen bu sütunlarıyla bir süre sonra caddenin dükkanlarından bir tanesi haline getirilmiş. Burada ısıtma, soğutma işlemlerinin yapıldığı bazı detaylar kazıda ortaya çıkartılmış. Dolayısıyla bizi yuvarlak tapınağa götüren caddenin hemen yanı başındaki bu alan bir dönüşüm geçirmiş ve Bizans'ın erken zamanında, geç antik dönem dediğimiz zamanda burası artık bir atölyeye çevrilmiş durumda. Knidos'un neresinde olduğumuzu da konum olarak daha rahat canlandırabilmeniz için zihninde size şöyle bir caddeyi göstereyim. Bizim az sonra çıkacağımız yuvarlak tapınağın olduğu alan tam tepede. Biz şu anda alt terasa yakın bir bölgedeyiz. Alt terasta çok önemli bir stoa var. Bu stoa kendi döneminin, zamanının en önemli mimarlarından biri olan Sostratos tarafından yaptırılmış. Sostratos şu sebeple çok önemlidir. Kendisi antik dönemin Çok önemli, dünyanın yedi harikasından biri olan İskenderiye Feneri'nin de mimarıdır. Bakın şimdi size göstereceğim. Stoa bir zamanlar bu bölgenin en çok önemsenen mimarlarından biri tarafından, Sostratos tarafından inşa edilmişti. Şu anda hemen Dionysos kutsal alanı da şu arka tarafta görülüyor ve tam karşıda tiyatronun girişleri de görülüyor. Ve önümdeki sütunlarla yükseltilen cadde Stoası Knidos Antik Şehri'nin. Bakınız şurada Knidos Antik Şehri'nin hemen limanlarından bir tanesini görüyorsunuz. Fakat burası deniz tarafından iki girintiyle hemen yükseğe çıkınca göreceksiniz, fark edeceksiniz. Yan tarafta da önemli bir alana doğru denizin açıldığı bölge. Şimdi bu Stoa'dan size biraz bahsedeyim. Çünkü kıymetli dostlar, Knidos Antik Şehri'nin Stoası dediğim gibi Sostratos tarafından yapıldığı için oldukça önemli. Knidos Milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren hep mimari tasarımcılarıyla, heykeltıraşlarıyla da öne çıkmış. Çünkü kendisi bakın bir zamanların en meşhur heykeli olan çıplak Afrodit heykelini de yapan Praxiteles bu şehrin sakinlerinden bir tanesiydi. Yine aynı şekilde bu şehrin sakinlerinden biri de meşhur matematikçi ve astronomi bilgini olan Evdoksus idi. Yani Knidos antik şehri aslında tarihi boyunca hep ünlü simaları yetiştirmiş bir antik şehirdi. Bu Stoa'dan kısaca yine bahsetmeye devam edecek olursak, İskenderiye Feneri'nin yapıldığı milattan önce iki yüz doksanlar iki yüz seksenler yıllarında aynı zamanda bu Stoa'nın da biz yapıldığını buradaki tarihsel kazılardan, verilerden anlayabiliyoruz. Bu arada kazı demişken buranın, evet çok rüzgar var, sesime engel olmasın. Buranın kazıları ne zaman yapıldı diye de soracak olursanız kıymetli dostlar, şu Dionysos kutsal alanına giderken bu kazılardan da size biraz bahsedeyim. Sonra da yuvarlak tapınağa çıkartayım sizi. Burada ilk olarak kazılar kıymetli dostlarım bin sekiz yüz ellili yıllarda İngilizler tarafından gerçekleştirildi. Hani bugün British Museum'da seyredebildiğimiz o Knidos aslanı Newton tarafından çıkartıldı, oraya götürüldü. Ne yazık ki o dönemde henüz daha biz arkeoloji alanında önemli atılımlar gerçekleştiremediğimiz için batılı araştırmacıların her zaman bu antik şehirler ilgisini çekmekteydi ve bin sekiz yüz ellili yıllarda Bodrum'dan da adını hatırlayacağımız meşhur Newton geldiğinde buraya Knidos aslanını çıkarttı ve İngiltere'ye götürdü. Onun haricinde bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında bu defada Iris Love, meşhur Amerikan arkeolog, buraya geldiği zaman önemli kazılara o da imza attı. bin dokuz yüz yetmiş yedide kazılar bittiği zaman pek çok tartışmaya da konu oldu. Çünkü kendisinin bu bölgeyi dinamitlerle delik deşik ettiğini, iyi yayınlar yapmadığını o dönemden itibaren hep tartışmalara konu olduğu için biz zaman zaman gündeme getirildiğini biliyoruz, şahit oluyoruz. Şimdi buradaki Sostratos yapımı Stoa'yı gösterdikten sonra Dediğim gibi stoa, şöyle etrafında sütunların yükseldiği caddeler, üstleri genellikle örtülü olduğu için bunlara kemeraltı adı da veriliyor. Bu alanlar genellikle agoraların, caddelerin hemen yanı başında bu stoalar bulunuyor ve insanlar ticari amaçlarla bu stoaları kullanabiliyorlardı. Şimdi yeniden Stoa'dan bu tapınağın olduğu yere doğru sizi döndüreyim. Olabildiğince sakin bir yer bulacağım çünkü yeniden rüzgar geliyor hocam sesinizi duy- duyamıyoruz diye eleştirilmek istemiyorum. <laughs> Çünkü doğaçlama bir çekim yaptığım için mikrofonumu vesaire yanıma almadım. Mazur görürseniz arkadaşlar en azından bakın burada yenilenen bir nimfeum, bir çeşme şöyle göstermiş olayım size. Şimdi yeniden tiyatroyu arkamıza alarak ana caddeden yuvarlak tapınağa doğru çıkacağız. Çünkü yuvarlak tapınak dediğim gibi çok önemli. Bizi detaylara götürmüş olacak. Evet sevgili arkadaşlar, caddeyi takiben yukarıya doğru çıkmaya devam ediyoruz. Burası gördüğünüz gibi hemen Knidos limanının üst kısımlarına doğru yukarıya çıkan liman caddesi, ana caddesi diyebiliriz. Topografya gereği çok eğimli olduğu için bu arazi yamaçlarda teraslar oluşturulmuş ve bu teraslarda gerek kutsal alanlar gerekse yamaç evleri burada inşa edilmiş. Biz şu anda artık Dionysos kutsal alanından yukarıya çıktık ve burada bir kutsal alana daha geldik. Burada da kat kat teraslarda tapınaklar yapılıyordu. Fakat size özellikle götüreceğim yuvarlak tapınak hemen üst tarafta. Bu Tolos yuvarlak tapınağı neden çok önemli? Şimdi sizinle bunu paylaşacağım ama peşinen hemen şunu söyleyeyim ki Knidos antik şehri özellikle şu özelliğiyle ortaya çıkmakta, öne çıkmaktaydı. Nedir bu özellik? Burası sevgili dostlar, evet rüzgardan şöyle yeniden korunarak anlatıma devam edeyim. Burası kıymetli dostlarım, milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren özellikle heykeltıraşçılık ve mimari yapılar açısından öne çıkmıştı. Şöyle ki örneğin milattan önce altıncı yüzyılda Yunanistan'ın meşhur kutsallık merkezi olan Delphi Tapınağı'nın hazine evi Knidos'ta yaptırılmıştı. Delphi Tapınağı'nın çok önemli bir tamamen mermerden yapılmış olan antik dünyanın ilk yapısı kabul edilen bu hazine evi Knidos'a sipariş edilmiş, burada yaptırılmış ve Yunanistan Delphi Tapınağı'na buradan gönderilmişti. Yine burada çok önemli bir mimar heykeltıraş vardı. Bu heykeltıraşın adı Praxiteles. Praxiteles'ten için çok önemliydi çünkü kendisi ilk defa çıplak Afrodit heykelini yapmış. Onun çıplak Afrodit heykelini yaptığı zamana kadar tanrılar çıplak olarak tasvir edilir, heykelleri yapılırmış. Aynı şekilde tanrıçalar da yapılır fakat tamamen çıplak değil, sadece bir göğüsleri görülecek şekilde çıplak yapılırmış. Fakat burada İstanköy adasından verilen sipariş üzerine Praxiteles meşhur heykeltıraş Afrodit heykelini çıplak olarak sadece bir eliyle şöyle cinsel organının üstünde onu kapatacak şekilde yaptığı zaman İstanköy Adası sakinleri Fazla müstehcen bulmuşlar ve bir heykel daha yaptığı için Praxiteles, Afrodit'in kıyafetli bir heykelini yaptığı için onu almışlar ve çıplak Afrodit de Knidos'ta kalmış. Bu sebeple burası çıplak Afrodit heykelini insanların hayranlıkla gelip seyrettiği, görmek için birbirleriyle yarıştıkları bir yer olarak da öne çıkmış. Knidos antik şehri. Peki bu çıplak Afrodit heykeli nereye götürülmüş biliyor musunuz? Bizim Sultanahmet Meydanı'nda bugün Nihat Hatipoğlu Hoca'nın iftar programlarını yaptığı alanda eskiden var olan bir Laozos Sarayı vardı, Antiochos Sarayı ile yan yana. İşte bu çıplak Afrodit heykelinin de oraya götürüldüğü düşünülüyor. Peki şu anda geldiğimiz yuvarlak tapınak, Afrodit'in bir zamanlar burada heykelinin bulunduğu düşünülen yuvarlak tapınak niçin çok önemli? Şu sebeple çok önemli. Bakın hemen arkada görmüş olduğumuz şu deniz fenerinin arkasında gün batımında güneş battıktan sonra Afrodit gezegeni, yani Romalılar dönemindeki adıyla Venüs gezegeni olanca güzelliğiyle burada ortaya çıkar ve kendisini gösterir. Ne yazık ki Knidos Antik Kenti'nde bu yuvarlak tapınağa çıktığım zaman insanları görüyorum. İnsanlar burada gün batımını seyretmeye geliyorlar. Gün batımı e, seyrettikten sonra aa güneş ne güzel batmış diyorlar ve hemen aşağı iniyorlar. Fark etmiyorlar ki gün batımından sonra tam bakın şu köşede deniz fenerinin hemen üstünde müthiş bir Venüs gezegeni manzarası ortaya çıkıyor. Zaten bu yuvarlak tapınağın da burada yapılmış olması yersiz, sebepsiz değil. Bakın şu anda yuvarlak tapınağın kaideleri üzerinde yürüyorum. Yuvarlak tapınaklara eskiden Tolos adı verilirdi Antik Yunan'da ve burası da güzel bir Tolos. Burası Lav tarafından özellikle bin dokuz yüz altmışlarda ortaya çıkarıldığında, şöyle yine rüzgardan korunmaya çalışayım. Takipçilerimin eleştirilerinden korktuğum için şöyle rüzgardan uzaklaşarak hatta şurada size anlatım yapayım. Lav tarafından ortaya çıkarıldığında çok yüksek ihtimalle burasının, bu yuvarlak tapınağın Afrodit tapınağı olduğu tespit edilmişti. Bir kesinlik kazanmadı. Bu yuvarlak tapınak gerçekten Afrodit'e mi ait emin değiliz ama çok çok yüksek ihtimalle Afrodit'in tapınım alanı işte burası. Bakın tapınağın yuvarlaklığını şöyle çerçeveden görebilirsiniz. Ve buradan şöyle yeniden üste çıkayım. Akşam gün batımında size buradan enfes bir görüntü, Venüs gezegenini anlatacağım bir video yapacağım sevgili dostlar. Venüs gezegenini tam buradan, bu noktadan seyrederken ne kadar güzel parladığını çıplak gözle gösteremeyeceğim için sizden ricam kendiniz gün batımından sonra tam güneybatı istikametine doğru bakın. Güneş battıktan sonra Venüs gezegeninin müthiş bir şekilde nasıl görüldüğünü kendiniz keşfedin ve burada da neden Türkiye'nin en güneybatısında bir Venüs tapınağının, Afrodit tapınağının yapıldığını anlamış olacaksınız.